Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail.
Hı.
Hocam Cebrail vahiy meleğidir.
Hı.
Mikail tabiat olaylarıyla yani yaz, kış, doluyla ilgilenir. İsrafil iki sure üfler. Azrail de can alandır.
Hangi surede iki besmele var?
Nem.
Nem suresinde. Hangi surenin başında besmele yok?
Tevbe.
Tevbe. Diğer ismi Berae değil mi? Kur'an-ı Kerim baştan sona okumaya ne denir?
Hatim.
Fatma hazır mısın sınava?
Evet.
Hazırsın. Kelime-i tevhidi söyle bakalım.
Kelime tevhid.
Evet.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Müslüman ve mümin olmanın şartı nedir?
Kelime-i tevhid ve kelime-i şehadet.
Anlamını söyle.
Rabbi yessir ve la tuessir, Rabbi temmim bil hayr. Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma, Allah'ım işimi hayırla tamamla.
Hadis nedir?
Hadis Peygamber Efendimizin sözleridir.
Ayet nedir?
Allah'ın sözleri.
Kutsal kitaplar kaç tanedir ve hangi peygamberleri göndermiştir?
Dört. Dört tanedir. Tevrat Hazreti Musa'ya, Zebur Hazreti Davut'a, İncil Hazreti İsa'ya, Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed'e.
Hoş buldum.
Hazır mısın?
<laughs> Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
Peki.
Rabbi yesir ve la tesir, Rabbi temmim hayır.
Elif hoş geldin. Hazır mısın? Hadi oku.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Resulullah.
Ve resuluhu.
Müslüman ve mümin olmanın ilk şartı nedir?
Kelime-i tevhid ve kelime-i şehadet.
Ben hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Hazır mısın?
Evet. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Kelime-i şehadet.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Müslüman ve mümin olmanın ilk şartı nedir?
Kelime-i şehadet ve kelime-i tevhid.
Söyle.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Anlamları.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Besmele.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
İmanın şartları kaçtır? Sayar mısın?
Allah'a inanmak, meleklere inanmak, kitaplara inanmak, peygamberlere inanmak, kader ve kaza, ahiret gününe inanmak, kader ve kazaya inanmak.
Yağmur hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim hocam.
Hazır mısın?
Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
<laughs> Kelime-i tevhidi okur musun?
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Şehadet.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. 4 tane Tevrat, Zebur, İncil, Kur'an-ı Kerim. Tevrat Hazreti Musa'ya, Zebur Hazreti Davud'a, İncil Hazreti İsa'ya, Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem. Cebrail, Azrail, İsrafil, Mikail. Önce unuttum ya. Hatırlayamadım.
Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okumaya ne denir?
Hatim.
Kur'an-ı Kerim'i baştan sona kadar ezberleyene ne denir?
Hafız.
Meryem hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
İyiyim hocam, siz?
Teşekkür ederim. Hazır mısın? Hadi bakalım. Kelime-i tevhidi okur musun?
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.